Merhaba arkadaşlar. Bugün Skywars oynuyoruz. Böyle olmasını hiç sevmedim ya. Çok kötü oldu. Evet, çıkmış arkadaşlar. Skywars ben de yeni öğrendim. Girebileceğimiz don var. Şuradan hemen taş bloğumuzu alalım. Hemen orta yol. Arkadaşlar sakin bir el olacak herhalde. İçimde öyle bir his var. Yukarı çıkıyor hep. Şu yukarı çıkmalıyım. Arkadaşlar o görünmez adamlar nereden geliyor? Ortada kimse yok ki ya. Şurada bir oluyor ama nasıl görünmez oluyor? Arkadaşlar onlar hack herhalde. Hack açıyorlar herhalde. Şöyle girelim bir tane daha server'a. Gene aynısı geldi. Arkadaşlar daha bir çıkalım girelim. Arkadaşlar ben size bir parkur yeteneklerimi göstereyim arkadaşlar. Çok yetenekliyimdir. Siz de şurada kaktüslere değmemek zorunda değilsiniz. Bakın hiç canınız gitmiyor. Şurada parkur var arkadaşlar. Balonun üstüne zıplamaya çalışıyorsunuz. Ben son kısmında düşüyorum hep. Yorumlara yazarsınız bu server hoşunuza gittiyse. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atın, beğenin, paylaşın arkadaşlar. Bir de 15 dakikaya geçmemesi gerekiyor. Survival serimizin arkadaşlar 0.14.0'da oynuyoruz şimdi. Sen de görüyorsunuzdur. Alfa 1'de online oynuyorum. Ya çok kötü oldu. Şuradan kit alabilir miyim? Şu kitleri alamıyorum hiç ya. Gördüğünüz kit istiyorum. Oo, en pro olduğum haritaya geldim. Arkadaşlar ben 4 eldir oynuyorum ama kaybettim. Ay, en pro tamam. Arkadaşlar çok eğlenceli bir harita burası. Tabii çok uzun sürüyor maçlar. Şuradan şunu açalım.
Sevmiyorum şu olayı ya. Üf. Arkadaşlar. Çok üflediysem özür dilerim. Kim üflemez? Evet, kim üflemez? Neler geldi? Yiyeceğimiz bir şeyler gelmedi. Üf. Burada şuradan bir hemen crafting table yapalım. Bir stick yapalım. Hemen şuradan şuraya bir taş kılıç iyi olur. Biraz yukarı çıkacağız arkadaşlar. Burası çok eğlenceli oyun. Ben mesela çok eğleniyorum bunu oynarken. Adamlar uçuyor ya. Nasıl bir lagdır ya. Ara sıra çok kötü şeyler oluyor. Çok laglı bir server. Ben bulmadım bunları arkadaşlar. Arkadaşımdan aldım. Onu söyleyeyim. Çıkarcı falan demeyin sakın. Çıkarcı da değilim. Bir şey de değilim. Ay ana. Çok kötü oldu. Hemen şu ortaya hemen bir zıplayalım. Zıpladım. Chest açtım. Ne çıktı içinden? Poh. Ana. Arkadaşlar. Videomu burada bitiriyorum. Hep yorum atmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.